Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 5 bölümünde ve modifiye serisiyle sizlerleyim. Bayağıdır modifiye videosu çekmiyordum değil mi? Abi bu arabayı ilk kullandığım anda zaten bu işi yapmak çok istemiştim. Altımızda 70 model Chevrolet El Camino var. Çok özel bir araç. Bildiğiniz gibi birçok filmde, dizide özellikle Meksikalı kardeşlerimizin, abilerimizin kullandığı bir araç. Abi bu araba zaten oyuna yeni gelen, yeni değişen fiziklerle birlikte çok tatlı yanlıyor. Bir de Amerikan Otomotivi serisindeyiz. Dedim bunu yapmanın tam zamanı. Şimdi bu arabayı bir drift arabasına dönüştüreceğim ama çok fazla ince ayara girmeden drift de yapılabildiğini size de göstereceğim. Bu arada drift lastikleri oyuna eklendikten sonra hiç drift lastiği seçip drift yapmadım. O konuda da bakalım ne sürprizler çıkacak. Vitesi de düz vitesi alacağız abi. Debriyajsız düz vitesi alacağız ki saçma sapan vitesleri atıp yukarı aşağı oynatmasın abi. Hadi abi hiç zaman kaybetmeyelim. Şimdi ben kafamda ufak tefek kurdum. Rengini bu şekilde tutacağım. Camları filmledim. Motoru değiştirmiyorum ama tabii ki de bu makineye supercharger'ı takacağız abi. Bu arabanın olmazsa olmazı. Bir jant beğendim ve o jant sanki bu araba için yapılmış gibi geldi. Özellikle bu renkleri için yapılmış gibi geldi. Hem kromajlar hem siyahlıklar vesaire. Şimdi abicim bu araba 510 beygir oldu. Supercharger'ı takınca 60 beygir, 450 beygirdi. Şimdi biz üzerine hatırı sayılır yükselteceğiz arkadaşlar. Yani 900 küsür beygir falan olacak yanlış hatırlamıyorsam. Supercharger çığlıkları birazdan artacak. 100 beygir geldi buradan. Bakalım paslanmış mıyız? Abi yeni fiziklerle gerçekten drift yapmak çok eğlenceli oldu. Bak iyice çığlık atıyor. Araba tam tıkırında bir ağırlıkta olacak arkadaşlar. Bu defa jantta özellikle en hafif olsun diye tabii ki ısrar etmiyoruz. Şimdi buraya geçtik. Frenlerimizi en iyisini yapıyoruz abi. Bakın 819 beygir oluyormuş. Buradan abi şuna bakar mısın ya? Rahatsız bir şekilde indi aşağı. Hafifletmeyi de uygulayınca 1406 kiloya kadar düştük. Evet abi şimdi burada yarış tipi debriyaj. Şurada galiba yarış tipi şanzıman. Buradan da küçük bir hafiflememiz var. Ve abicim diferansiyeli de drift diferansiyeli yapıyoruz. Lastikler. Lastiklerde dediğim gibi buradan drift lastiği bileşenini seçiyorum. <laughs> Bakalım nasıl bir lastik. Ön tarafı 215 bırakıyorum arkadaşlar. Arabaya yön vermek çok rahat olmalı. Ama arka tarafı aslında böyle abartıp şunu yapabiliriz ama bu kadarına gerek yok. Arabanın biraz kaymasını istiyoruz çünkü. O yüzden ben 295 yapıyorum. Ve jantları da göstereyim abi size.
Abi sanki bu jantlar bu arabaya çok yakıştı. Şimdi büyüteceğim ve offset vereceğiz. O yüzden önce bir sakin. Önce aslında 18 yaptım arkadaşlar. Sonra dedim ki ya dedim bu araba zaten iriliğiyle kaldırıyor bu işi. Biz bunu 19 yapalım. 19. Bu arada abi bu tarz arabalar, özellikle Amerikan arabalarına böyle içe giren tarzda offsetli jantlar daha çok yakışıyor. Yani dışa doğru klasik arabalardaki gibi sallıyorum 5 kollu jant olunca aşırı büyük gözüküyor ve arabayı gerçekten bozuyor bence. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz. Şimdi bunu seçtik. Buradan görünüm bir hayli değişecek. Arkadaşlar bu offset'te sadece görünüm amaçlı yapıyorum. Yoksa hani illa böyle çılgın drift odaklı olsak burada farklı dokunuşlar yapmak durumunda kalabiliriz. O yüzden ben şimdilik iki tarafı da açıyorum abi. Arkayı açtık zaten. Evet. Şimdi burada zaten arabanın yol tutmasını istemiyoruz. O yüzden yol tutuş istemiyoruz aga. Bunların hiçbirini yapmıyorum. Şu kaputta da aslında şunu yapacaktım. Ama abi o siyah şeritleri bozuyor ve o jantlarla bütünlüğü gidiyor. Baksana abi şuradan görüntüsüne ya. O yüzden değiştirmiyorum. İşlem bu kadar. Düzeni kur. 1733 kilodan 1413 kilo. Kilo tam tıkırında. Güç fazlasıyla var. Ve bakalım ne olacak? Özel ayarlamaya giriyorum. Şimdi lastik basınçlarına falan dokunmayacağım. Vitese şu an buraların hiçbirine dokunmayacağım. Çünkü size söyledim abi. Hiçbir ayar yapmadan da 10 numara drift yapılır diye. Sadece şu diferansiyelde arka zaten %85'teymiş. %100 yapsam mı diyorum. Hadi yapalım. %100 yapalım. İşin içinde %100 olunca insan heyecanlanıyor. Siz de zaten birçok yerde duymuşsunuzdur işte %100 kilit falan gibi. Aslında limitli kilitli diferansiyel, yani limited slip differential LSD çok daha iyi bir şey. Evet abi. Şimdi geçiyoruz. Şu an otomatikteyim. Önce bir otomatikte bir gazını alayım. Ondan sonra manuele geçeceğim. Oğlum çok tatlı gözüküyor ya. Çok iyi değil mi? Avo. Müthiş oldu ya. Ulan nasıl bir şey bu ya? Bayılıyorum ben de bu arabaya. Aslanım. Çok istediğim gibi kaymıyor ama bakacağız. Oğlum ne güzel çıktık yola be. Biraz otomatikte gidelim. Sonra o çılgın drift parkuruna gideceğim abi.
Oğlum neler yapıyorsun ya? Bir kendine gel. Uçarız aşağı. Vallahi uçarım. Çok iyi almadık ama kötü değildi. Burası kendini belli etmiyor ama aslında çok sakat bir yer. Oğlum sen nesin be? Arkadaşlar drift yapanlar için veya drift yapmak isteyenler veya yapamayanlar için gerçekten gaz fren ve el freni ikilisi, vites ikilisine çok iyi alışmak lazım. Belli bir süre sonra kendi geliyor, merak etmeyin o. Otomatik beynin verdiği tepkilerle o tuşlara basıp yapıyorsunuz abi. Şu an bakın bayağı yani vites otomatik olduğu için driftin içine sıçıyor kendiliğinden oyun. O yüzden gerçekten düz vites çok önemli abi. Almayın, debriyajla oynamayın, önemli değil ama düze çekin. Oğlum sakın başlamamış olsun bu.
You have arrived early.
Heh.
Horizon Arcade will begin soon.
Ben bu arabayı düze çekerim. Bir bakalım hangisiyle vites arttırıyorduk. Güzel, tamam. Oğlum. Ambara gidemem canım. Teşekkür ediyorum. Belki de çok bomba bir araba çıkacak ama. Şu an başka işlerle meşgulüm. Oğlum 5'le drift yapıyoruz. Oo! Şampiyon. Şampiyon yavaşla yavaşla. Çek 3'e. Bir el freni daha. Ya sen nesin be? Bir dakika, şu an 4'e atamam. Burada çünkü yavaşlamamız gerekecek. At 4'e. İşte bu be. Çek 3'e. Oha çok oldu lan. Vites ayarı yapmadık tabii abi. Aslında drift'e göre güzel bir vites ayarı yapmak lazım. Şu an vites ayarı da yok. Ama abi işte görün. Düze aldığınız zaman gerekirse üst vitesi atıp gene 10 numara drift yapabilirsiniz. Arkada yetenek şarkısı varmış. Ben farkında değilim. Çılgın bir puan topluyoruz. Yalnız arabada hiçbir çarpışmayı engelleyici o zımbırtılardan yok. Puan olarak çarparsak biteriz. O puanı alalım. Hoppa! Bir şey diyeyim mi? Bence lastikler biraz gereğinden fazla yeri tutunuyor drift lastiği olmasına rağmen. Yani arkayı 295 değil de en azından buna bir çözüm. Drift lastiği yapmamak dışında veya işte en baştaki o spor lastik bileşenini takmak dışında, spor muydu, sokak mıydı, en baştaki hangisi ise veya abi arka tabanı daha küçük tutarak.
Abi bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Yalnız bir dakika, bir şeye bakmayı unuttum. Gerçi arabayı dibine kadar basmıştır bu ama. Evet, dibine kadar basmış. Abi şimdi gidiyoruz şu çılgın mekana. Orada bir aşağı inelim. Yukarıdan aşağı ineceğim. Şöyle biraz gerileyim. Konuşlanayım. Gene terse mi verdim? Tabii ki terse verdim. Oğlum çok tatlısın ya. Hadi aslanım. İddiam yok. Özellikle şu puanı yaparım, şu puanı geçerim demiyorum. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız. Şu an arabanın yere fazla tutunmasından hiç memnun değilim. Vites ayarından pek memnun değilim ama oluyor işte. Oluyor abi, görüyorsunuz. Yalnız araba çok zevkli ya. Zaten gemi gibi ya abi. Arkasını bir savuruyor bir tarafa. Mottomuz 4. Mottomuz 4. Vites olarak. Uf. Abi mümkün olduğunca yan gitmek zaten mesele. Ve esas puan. Abi ben bu 3. ile 4. vitesi sevmedim ama şimdi dedik. Artık dedik. Hiçbir ayar yapmadan da bu işi rahatlıkla yaparız dedik. İş el alışkanlığında. Oğlum hayvan gibi puan oldu. At 4'e. Tam zamanı. Lastikler patladı çoktan zaten de.
Kitlendim. Kitlendim. Forza Horizon 4'te Needle Climb vardı arkadaşlar. Fortune Island'da. Canlı yayınlarda bazen oraya çıkar. İşte 1 milyonu geçelim, rekor yapalım falan diye. Baya... Lan! Uf, vallahi spin'i son anda kurtardım ha. Spin'e geliyorduk. Abi çok tatlı kayıyor ya. Yemin ediyorum bu yeni fiziklerle de hem o şu kamera açılarında da ufak tefek dokunuşlarla çok daha zevkli olmuş abi drift yapması oyunda. Çok hızlı geliyoruz. Ya bu tabi bizim çözemeyeceğimiz bir iş değil. Buraya 3 ile girmem lazımdı. Araba erken bayılacak diye abi. Çek 3'e. 4 ile girdim. Bak şimdi biz az önce o puanı topladık mı? Yoksa bir yere patlamadık mı? Toplayamadık mı lan yoksa? Hiç bakmıyorum oraya çünkü. Ne kadar açı o kadar puan. Misal. Şurada hemen göstereyim. Şöyle abi. Çok keskin. Bol 90 dereceye yakın açılar. Tabi sürat de bununla eşdeğer. Aman ha. 4 isterdi burada mesela. Evet. 873 bin. Yeni şarj. Burada ekstra özellikle çok aşırı kasmadım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada rahatlıkla 1 milyonu görürüm. Doğru ayarlarla. Bir kere de çıkacağım. Aslında vites aralığını şimdi değiştirecektim. Biraz yükseltecektim abi vites aralığını. Ama şimdi tırmanacağımız için dokunmayacağım. Tırmanırken çünkü yokuş çıktığımız için ivmelenmemiz de farklı oluyor. Bu şekilde bırakacağım. Oğlum çok tatlı bir şey bu ya. Büyük ölçüde 3 kullanırız gibi geliyor. Yok, büyük ölçüde 3 değil 4'e de atmamız gerekecek abi. Oynayabilirmişim.
Kulaklarınız tırmalandı mı? Abi 70 ile yaptığımız drifte bak. Güzel. Güzel, fena değil. At 4'e. At 4'e güzel. Hadi abi 4'te devam. 4'te devam. Bu hatalı bir hareketti. Hiç vites ayarına dokunmadık. Drift lastiği dışında %85 olan arka kilidi sadece %100'e getirdik abi. %100'e yapmak zorunda bile değiliz orada. Onu söyleyeyim yani size. Yok abi, bu araba tırmanırken sanki 4 oldu ya. Yüksek viteslerde araba daha düşük devirdeyken drift'i daha rahat öğrenirsiniz. Ve abi illa drift öğrenmek için direksiyonlu arkadaşlar için de söylüyorum. Uzunca bir süre direksiyonla oynadım sonuçta bu oyunu. O işler hemen olmuyor. Oturduğun gibi drift yapamıyorsun. Çok garip çünkü oyunun fizikleri gerçek hayata göre. Alışmak gerekiyor. Ve abi drift yapmak için güçlü arabaları bırakın. Hani 350-400 beygir drift öğrenmek için yeterli. Biz bunu anlatırken tabii konsantrasyonu dağıttık. Yalnız hava böyle puslu, kızıl bir renk aldı. Güzel açı. Oğlum hava çok acayip oldu ya. Böyle tek başına güneş batarken çıkmışsın akşam yemeği öncesi arabanla yanlamaya tek başına dağ yollarında, Allah korusun tabii çok tehlikeleri de var. Önermiyoruz abi. Trafikte önermiyoruz. Bak acayip dışarı attık kendimizi. Abi hadi lastiği geçtim. Şanzıman dokunuşuyla çok daha iyi yaparsın. Biraz aralıkları yükseltmek gerekiyor. Yani 3'te 4'te istediğim aralıkta değil ki en çok 3 ile 4'ü kullanıyorum arkadaşlar. Yani Forza Horizon 4'te de öyleydi. Abi şu an var ya. Şimdi benim kamera ışıklarım da var. Yol o kadar az gözüküyor ki o ışıklar da gözüme parladığı için. Aşırı egzantrik bir hava oluştu şu an. Benim ortamım öyle. Ay, o kurtardık lan. Diyorum ya abi, görmüyorum yolu doğru düzgün.
İnişten çok da farklı bir puan olmadı. Ah. Şurada şu hatayı yapmasak. Geçebileceğim mi lan? Dur bakayım zor. Ulan lan lan. İşte abi. Aç gözlülük sıkıntılı süreçler çıkartabiliyor gördüğünüz gibi. Şu an tek amacım o puanı geçmek ki 848'di galiba. O yüzden yamyamlık yapıyorum. 900 göremem. 900 de görürmüşüz be. Abi bu araba çok zevkli. Bu araba çok zevkli. Hani bütün Amerikanlar zaten ayrı bir zevki var da şu an karardı havada bayağı. Yani gördüğüm anda ilk stok haldeyken bile kullanınca bir ay önce galiba görevlerde vardı arkadaşlar, 1,5 ay önce. Bir fotoğraf çekme göreviydi sanırım. Abi o arabanın bir de fizikler sanırım yeni değişmişti. O kadar tatlı yanlıyordu ki stok haliyle bile. Çok hoşuma gitti. Zaten gözümü karartmıştım bu arabaya. Kısmet de bu zamanaymış. Gördünüz abi. Arabaya ekstra motor upgrade yapmadık. Engine swap yapmadan. Kendi motorunu modifiye ettik. Hiçbir şeye dokunmadık ki çok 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 daha fazla özel ayar yapabilirdik. O özel ayarlara bile girmeden drift yapabiliyorsun abi. Ama şunu unutmayın, ne olursa olsun düz vitese çekin arkadaşlar. Yoksa saçma sapan vites düşürecek, saçma sapan vites büyütecek. Hiç sonuca varamazsınız yani. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.